Evet arkadaşlar, yaklaşık e, bir ay önce Megane iki aracıma bir hararet yaptırdım. Pistonlar, silindirler, ne varsa motor bloğu her tarafı yanmış, çizilmiş. Taymaz elli beş ustaya getirdim. Yani hastanesine götürdüm arabayı. Güvendim, götürdüm. Allah razı olsun, güvenimi boşa çıkartmadı. Biraz geç oldu ama temiz oldu. Vallahi çevre yolundan bir kapattım. yüz seksen iki yüzlere kadar görüyor. Hiç bana mısın demiyor. Kız gibi. Maşallah var Taymaz ustamın. Allah bol iş rastlığı versin. Yani böyle dürüst insanlarla herkesi karşılaştırsın inşallah. Olursa da oluyor, olmasa da olmaz diyor. Söküyor arkadaş. Bunun busu da olacak, busu olacak, bu paraya olacak diyor. Tek tek yazıyor, çiziyor, resimlerini atıyor, paylaşıyor. Çok şeffaf bir şekilde arabalarınızı yapıyor. Bence ustanızı bulun. Ben buldum. Bulursanız rahat edersiniz. O yüzden yani herkes yaparım diyor ama her şeyi yapamıyor. Dolayısıyla biraz araştırın. Her hastanın bir doktoru var. Kesinlikle şuna inanıyorum. Mekan, Megane ikilerin doktoru da Taymaz elli beş Usta. Taymaz Usta'da kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.